Esenyurt'ta yaşlı bir kadın ev sahibi olan baba ve oğlun anlaşmazlığı nedeniyle sokağa atıldı. Kirayı babaya veren yaşlı kadın tapu sahibi oğlunun dava açması nedeniyle dışarıda kaldı. Akşam saatlerinde eve geldiğinde tüm eşyalarını sokakta bulan kadın geceyi komşularının evinde geçirdi.
Lütfen Dilber ablaya yardım edelim. Ev sahibisi sabah 2.30'da onu sokağa attı. Her yere aramadık yer bırakmadı. Dilber ablaya yardımcı olamadılar saat akşam olduğu için. Dilber ablanın şu an eşyaları dışarıda, barınak yeri yok ve yanı sıra hiç kimse de ev vermiyor. Depozito istiyorlar. Hani depozitoyu versek nakliye yok saat geç olduğu için. Ve şöyle bir durum söz konusu. Belki diyeceksiniz bu kadını niye evinden
Olay dün akşam saatlerinde Esenyurt Orhan Gazi Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre yaşlı bir kadın akşam saatlerinde evine geldiğinde eşyalarını sokakta buldu. Yaşlı kadın oturduğu evin tapu sahibinin kiralamadığı gerekçesiyle kendini mahkemeye verildiğini ve tahliye edildiğini öğrendi. Kadın kirasını ev sahibinin babasına düzenli olarak ödediğini ve aralarında yaşanan tartışma sonucunda sokakta kaldığını belirtti. Mahalle sakinleri yaşlı kadını gece evlerinde misafir ederken durum yetkililere haber verdi. Belediye yetkilileri sokakta kalan eşyaları depolara taşırken yaşlı kadın durumu olmadığı için farklı bir eve taşınamadığını belirtti. Yaşananları anlatan yaşlı kadın.
Çünkü olayı kira ev sahibi, oğlu ev sahibidir. Babası da bizden kirayı aldı bir sene. Oğluna eskide ödüyorduk. Sonunda ona o da oğlu gitti bizi şikayet etti. Mahkemeye verdi. Biz de itiraz hakkımızı kullanmamıştık. Geldiler dün benim eşyamı bir 2.30'da dışarıya attılar.
Sen gece yarısı dışarıda kaldın, değil mi teyze?
Ha, gece dışarıda kaldım, eşyam dışarıda kaldı. Buradaki halk sokak bana yardım etti. Benim komşularım bana yardım etti. Eşyamı belediyeye götürdüler. Ben buradan çok mağdur oldum yani. Bir ev kiralayacağım, param yok. Bir de depozitim yok. Bir yardım el uzatsınlar. Başka bir şey istemiyorum.
Ya böyle bir hukuki sürecin işleyişini ben anlamıyorum. Yani tebligatı galiba yok, elinde bir yazılı beyanı da yok. Direkt paketlemişler, çok güzel bir şekilde sarmışlar ve bazı ürünlere zarar vererek kapıya indirmişler. İşte biz de mahalleli olarak eski mahalle kültürünü yaşatmak adına teyzemize yardımcı olduk. İşte nakliye süreci olsun, ev bulma süreci olsun, teyzenin gece konaklama süreci olsun. Hepsiyle ilgilendik. Şimdi evin sahibi olan kişiye para yatmıyor. O kişinin babasına yatıyor. Sonuçta aynı aile bireyleri olduğu için ve baba oğul çatışmasından dolayı böyle bir kargaşa yaşanıyor ve muhabbet teyzeye patlıyor. Aslında olay şu: ev sahibine para yatmıyor, babaya yatıyor. Ya tapu mülk sahibine para yatmadığı için o da şikayet ediyor, bu kadar.